Merhaba sevgili boğalar. Bugün kendinize vakit ayırarak bir süredir görmek istediğiniz bir filmi izleyebilir ya da kitap okuyabilirsiniz. Ancak çevrenizin sizden beklentileri de yoğunlaşabilir. Bu nedenle günü planlarken dengeli olmaya çalışın ve görevlerinizi de ihmal etmeyin. Bugün yirmi üç Şubat iki bin on altı Salı, Mars günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, iş, hizmet, sağlık ve hijyen konularını öne çıkarıyor. Dolunayın da etkisiyle hem bedensel hem ruhsal olarak daha hassas olabiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le karşıt açı yapacak. Sinir ve sindirim sistemimiz hassas olacağından alerjilere ve aldığımız besinlere dikkat etmeliyiz. Dalgınlık ve dikkatsizlik bazı günlük işlerde de karışıklık yaratabilir. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn ve Oğlak burcundaki Plüton'la görünüm yaptığında daha güvenli ve istikrarlı enerjiler altında olacağız. Dış etkilerden uzaklaşıp iş ve projelerimizle ciddi ve planlı bir şekilde ilgilenebiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.